Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kenan Tanrıkulu, partisinin Foça İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. Gündemi değerlendiren Tanrıkulu, öğrenci evi tartışmaları ve Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'un sözleriyle ilgili konuştu.
Bu iktidarın
İzmir'de bulunan MHP Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Kenan Tanrıkulu, partisinin Foça İlçe Teşkilatı'nı ziyaretinde öğrenci evi tartışmaları ve Adana Valisi'nin sözleriyle ilgili açıklamalarda bulundu. Öğrencilerin dönem ortasında mağdur edildiklerini belirten Tanrıkulu, bugün gelinen noktada Ege Üniversitesi'nde öğrenim görüp incir altındaki öğrenci yurtlarına kalan öğrencileri boşaltıyorlar dedi.
bir kere hiçbir yurtta, yani devlet yurdunda karışık kalan, kız erkek bir arada olan bir yurt yok. Böyle bir şey hiçbir zaman olmadı. Ne bizim öğrencilik hayatımızda oldu, ne bizden sonra oldu. Ne de şimdilerde böyle bir şey var. Şimdi bakın bize yüzlerce gencimiz Ege Üniversitesi'nin yurtlarından incir altında kalan çocukları boşaltıyorlar. Oradan mailler geliyor, telefonlar geliyor. Yani çocuklar dönem ortasında mağdur edilmiş durumdalar. Yani kendilerine yeni bir yer arama peşindeler. Sığınacakları bir yer arıyorlar. Acaba o gidecekleri yer sağlıklı bir yer mi? Kalınma şartlar açısından güvenlikli mi? Her şeyden önce. Ve onun ötesinde bu çocukların imkanları kısıtlı, ulaşım yönünden çok uzakta bir yerden nasıl üniversiteye gidecekler? Bütün bunlar büyük bir problem. Şimdi yetiştirme yurtlarında bütün problemler bitti mi acaba? Buna bir bakmamız lazım. Veyahut diğer sosyal kurumların himayesinde olan, devletin himayesinde olan yerlerde çocuk esirgeme kurumunun veyahut diğer sosyal derneklerin bünyesi ve çatısı altında olan yurtlarda acaba gençler sağlıklı bir şekilde bakılıyor mu, yetiştiriliyor mu? İleriye yönelik herhangi bir problemle karşılaşmasın diye ön tedbir alınıyor mu? Önce bir kere bir devlet buna bir baksın. Aslında Başbakanın gizli gündemi ve perde arkasındaki zihniyet, Taksim Gezi Parkı olaylarından sonra kendisine muhalefet eden, toplumsal muhalefetin önderliğini yapan bu gençlik kitlesini karalamak için yeni bir madde bulmalarıdır, yeni bir yol bulmalarıdır, yeni bir taktik içerisinde geçmeleridir. Bizim söyleyişimiz bu noktada evlatlarımıza sonuna kadar biz sahip çıkıyoruz.
Adana'da 10 Kasım Atatürk'ü anma törenlerindeki Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'un tavırlarıyla ilgili de konuşan Tanrıkulu, iktidara geldikleri ilk gün bu tür partizan memurlar hakkında yasal işlem başlatacaklarını söyledi.
Sadece Adana valisi değil, birçok bürokratı, birçok memuru iktidardan daha fazla kralcı davranarak, devlet memuru statüsünün üstüne çıkarak adeta parti sözcüsü gibi, hükümet sözcüsü gibi konuştuklarını görüyoruz. En son örneklerinden bir tanesi de Adana valisinin tutum ve davranışı. Aslında Vali Bey oraya gelmeden önce de bir takım vakalarla karşı karşıya kalmıştık. Adana'ya gelmeden önceki bulunduğu, görev yaptığı yerlerde de, Aydın'da ve diğer yerlerde de ne olduğu malumdu. Enteresan olan hükümetin yetkilileri tarafından bunlara gerekli işlemlerin, yani hem devlet memuru kanununa göre hem de toplumun genel ahlak ve prensipleri kuralına göre bir işlemin yapılmayışı. Ama neresinden bakarsanız bakın, tabii zırva tevil götürmez diye bir Anadolu'da söz vardır. Hakikaten neresinden tutarsanız tutun elinizde kalacak olan bir yöntem. İktidarın bütün memurlarının buradan ciddi bir şekilde uyarıyorum. Yani buradan sonra iktidar değişikliğinde, hükümet değişikliğinde ve şayet Milliyetçi Hareket Partisi milletimizin teveccühüyle iktidara geldiği ilk gün bu tip partizan memurların hakkında her türlü yasal işlemi başlatacağız ve onun takipçisi olacağız.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Tanrıkulu'nun Foça ziyaretini arkadaşımız Servet Vural'a soracağız. Servet Vural, merhabalar, iyi akşamlar.
Deniz Özek, iyi akşamlar Foça'dan.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Tanrıkulu'nun açıklamalarını biz haber süremiz el verdiği şekilde aktardık ama mutlaka senin ekleyeceğin başka konularda vardır, değil mi?
Evet Deniz Özek. Sayın Tanrıkulu zaman zaman Foça'ya uğruyor. Foça'da sevilen bir vekilimiz. Bu ziyaretinde MHP'nin Foça Belediye Başkanı Serdar Mersin açık kalp ameliyatı olmuş, onu bir ziyaret etti. Serdar Mersin adaylığını Kayseri'de açıklamıştı genel başkanları. Tanrıkulu Foça ayrıca MHP ilçe teşkilatını ziyaret etti. Teşkilat üyeleriyle yerel seçim çalışmalarına yönelik istişarelerde bulundu. Bu arada gazetecilerin sorularını yanıtladı. Son günlerde gündeme oturan birçok konuyu değerlendirdi. Sayın Tanrıkulu siyasi üslup anlamında son derece dikkatli konuşan ve eleştirileri saygı çerçevesinde yapan bir siyasetçi. Kendisi de bu anlayışından dolayı yöremizde herkesin tarafından sevilen ve sayılan bir siyasetçi. Bu ziyaretin bir amacı da başkan adaylarıyla ilgili son bir görüşme yapmaktı burada.
Pekala.